bin dokuz yüz seksen dokuz yılında oyun sektörüne bomba gibi düşen Final Fight ya da bizim ülkemizdeki tabiriyle Haggar, bilenleriniz muhakkak olacaktır, Street Fighter serisiyle aynı evrende geçen bir işleyişe sahiptir. Hatta Final Fight için Street Fighter'ın kuzeni şeklinde bir yakıştırma söz konusudur. Videonun ilerleyen kısımlarında buraya geleceğiz. O yıllarda çıkan birçok yapım gibi Final Fight serisi de başlarda arcade olarak piyasaya sürülmüş, sonrasında Nintendo, Sega ve Game Boy gibi yine birçok farklı platforma port edilmiştir. doksanlarda çocukluğunu geçiren birçok insana bugün klasik beat'em up'lardan aklınızda kalan hangi oyun var deseniz, hiç şüphesiz Final Fight serisi ya da en azından ilk oyunu tartışmasız bu soruya verilen kesin ve net cevaplardan biri olurdu. O halde bir zamanlar herkesin deliler gibi oynadığı ve Atari salonu sahibi abilerin bol bol jeton harcattığı için çok sevdiği Haggar'a yakından bakalım ama öncesinde biraz olsun eskiye dönmek ve az da olsa anıları tazelemek adına şu sese kulak vermenizi istiyorum. Şimdiden keyifli seyirleriniz olsun. Final Fight'ın yapım aşaması hakkında kaynaklar iki farklı geliştirme sürecini baz alır. Bu bilgiye göre Final Fight ilk olarak Street Fighter seksen dokuz başlığı altında bir takım ticari fuarlarda ortaya çıkar. Çünkü o yıllarda Capcom'un satış departmanı Street Fighter için bir devam oyunu olmasını istemiştir. Nitekim söz konusu oyun bahsi geçen fuarlarda bizzat Street Fighter'ın devamı olarak tanıtılmıştır. Ancak Technos Japan adlı firmanın Double Dragon iki isimli oyunundaki başarısı bir noktada Capcom'un aklını bulandırmaya başlar. Ayrıyeten Street Fighter'ın devamı olacağı söylenen bu oyunun Street Fighter'a pek de benzemediği hakkında tartışmalar da boy gösterir ve gün sonunda Final Fight olarak yepyeni bir marka haline gelir. Bir diğer bilgiye göre geliştiriciler Final Fight serisini bin dokuz yüz seksen dört yapımı Streets of Fire filminden ilham almıştır. Hatta oyunun yapım aşamasındaki birçok isim yine bu bilgiye göre filmin hayranıdır. Hatta ve hatta filmin ana karakterinin adı Tam Cody'dir. Hikayesi çekici bir kadının bir şehir çetesi tarafından kaçırılmasını dahi konu alır. Yani neredeyse Final Fight ile hemen hemen aynı bir işleyiş vardır denilebilir. Son olarak usta oyuncu Willem Dafoe'nun gençlik yıllarını da aynı şekilde yine bu filmde görebiliriz.
Öte yandan oyun içerisinde yer alan karakterlerin çoğu isimlerini seksenli yılların rock müzisyenlerinden almıştır. Axl, Sid, Billy gibi isimler Axl Rose, Sid Vicious ve Billy Idol'dan esinlenir. Benzeri bir şekilde oyunda bölüm sonu canavarı denilebilecek Abigail karakteri de ismini yine bir rock müzisyeni King Diamond'ın Abigail albümünden almıştır. Daha da önemlisi bu ve bunun gibi birçok karakter, örneğin Poison, Sodom ve Rolento gibi karakterler sonradan Street Fighter oyunlarında karşımıza çıkacaktır. Cody ve Abigail da verdiğim bu örneklere dahildir diyelim. Biraz da bu güzide oyunun hikayesine bakalım. Metro City, suç ve şiddetin uzun yıllardır sokaklara hükmettiği, halkın kendilerini çetelerin elinde sürekli devam eden bir korku ve tehlike içerisinde bulduğu karanlık şehir. Dünya üzerinde suçun başkenti olarak tanımlanan bu şehirde eskiden profesyonel bir güreşçi olan Mike Haggar ya da Haggar, belediye başkanı olarak görev yapmaktadır. Haggar'ın başkanlık seçimlerinde sunduğu kampanya şehirde yaşayan vatandaşlara güven ve huzuru sağlamak üzerinedir. Fakat sokakları suç ve şiddetten temizlemeye söz veren başkan henüz başına geleceklerden bir haberdir. The Mad Gear Gang isimli suç örgütü Haggar'ın bu denli onurlu duruşunu bir tehdit olarak görmeye başlar ve çabucak harekete geçip Haggar'ın çok sevdiği kızı Jessica'yı kaçırır. Haggar belediye başkanı kimliğini bir kenara bırakıp kravat ve gömleğini üzerinden atar. Ardından olanları Guy ve Cody'ye haber verir. Aynı zamanda Cody, Haggar'ın kızı Jessica'nın erkek arkadaşıdır. Bir taraf can parçası için, bir taraf biricik sevdiceği için, bir diğer taraf da benim ne işim var oğlum burada dermişçesine yola koyulur ve akabinde Metro City'nin güven ve huzurunu hiçe sayan bu sokak serserilerine karşı olan büyük mücadele başlamış olur. Özetle Final Fight hikayesi bu şekildedir. Oyunun çok özgün bir hikaye sunduğu elbette söylenemez ama her ne olursa olsun tatlı ve şirindir. Oyun içerisinde round olarak da tabir edilen toplamda altı adet bölüm vardır. Her bölümün sonunda da yine aynı şekilde altı adet boss bulunur. Oyunun başlarında gördüğümüz rasta saçlı haydut Damned, iki elinde katana ile gezen Sodom, yozlaşmış polis Eddie, eski Kızılbereli milis komutan Rolento ve huysuz Abigail. Ve elbette ki finalde hepimize oldukça zor anlar yaşatan Belger.
Bu arada oyunu oynayanlar hatırlar, bu herif tekerlekli sandalye gibi bir şeyde oturmuyor muydu? Nasıl oldu da böyle birdenbire kurbağa gibi zıplamaya başladı demeden geçemiyoruz. Velhasıl bulunduğu binanın camından böğre böğre düşen Belger ile oyunumuz yavaşça sonlanırken Haggar ve çok sevdiği kızı Jessica ise beraberce özlem giderir. Baba kızı yalnız bırakan bu iki yağız delikanlı usulca gerisin geriye dönerken de aniden Jessica'nın Cody'ye seslendiğini görürüz. Bunu fark eden Guy da hadi ben artık kaçayım, birbirinizi özlemişsinizdir gibi konuya gayet medeni bir şekilde yaklaşmak varken iki tokat ve geri takla atarak uzaklaşır. Burada da yine kocaman bir neden demeden geçemiyoruz sevgili arkadaşlar. Elbette her ne olursa olsun Final Fight veya bizdeki tabiriyle Hagar'lı oyun denildi mi en azından belli bir yaşa gelmiş birçok oyuncu için akan sular durur. Bu ve buna benzer çoğu yapım bizim gibi artık kadayıf olmuş denilebilecek oyuncular için özel şeylerdir. Derdin tasanın olmadığı güzel günleri anımsatır diyerek videomuzu burada bitirelim. Son olarak devam eden yıllarda serinin ikinci ve üçüncü oyunu, hatta iptal edilen bir oyunu da olmuştur. Ve yanılmıyorsam devam oyunları ilk oyundaki o orijinal havayı pek bir yaşatmıyordu. Fakat yine de Final Fight hakkında konuşmak güzeldi. Her neyse, sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Sağlıkla kalın. Sizlere bir adamdan bahsedeceğim. Bu adam Emir Özdemir. O iyi bir çocuk. Kendisinin bir YouTube kanalı var. Oyunların hikayeleri ve incelemeleri üzerine içerikler oluşturuyor. Birçok oyunun hikayesini yapmasına rağmen en çok izlenen videosu God of War. Kratos onun için ayrı bir yere sahip. Öyle ki bazen kendisini Kratos bile sandığı olabiliyor. Boy, I do not know. Boy, feed us. Her neyse, Emir'in ayrıyeten sigortalı bir işi var. Çünkü Emir bir aile babası. Hayatının devam etmesi için çalışmak zorunda. Emir paydos ettiğinde akşam saat on sekiz sıfır sıfır gibi evinde oluyor. Gelir gelmez ellerini yıkayıp çok sevdiği oğluyla oyunlar oynuyor. O ailesiyle ilgilenen birisi. Emir gibi olun çünkü Emir iyi bir adam.
Emir oğlu uyuduktan sonra yeni bir mesaiye daha başlıyor. Bu mesai akşam saat yirmide başlayıp genelde yirmi üç gibi sona eriyor fakat bazı zamanlar gece bir veya ikiye kadar uzandığı da oluyor. Emir izlediğiniz tüm videoları bu zaman aralığında yapıyor. Vakit sınırlı, imkanlar sınırlı ama izleyici de sıkıntılı. Emir'in izleyicilerden bir ricası var. Emir der ki, beyler, bayanlar, şimdi hepiniz uslu bir çocuk olun ve sakince abone butonuna tıklayıp bildirim zilini açın. Şaka şaka, böyle demez tabi ama üzülür. yüzde seksen dokuz abone olmayan kullanıcı ne lan? Yazıktır, günahtır. O halde Emir'i daha çok üzmeyelim. Şimdi üzerinize düşen görevi yerine getirme zamanı. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen.
Abone ol, abone ol, abone ol, videoyu beğen, videoyu beğen, abone ol, zilini aç, videoyu beğen, abone ol.
Bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, videoyu zilini aç, videoyu beğen.